Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. Bugün çalışma günümüz. Bugün sizlere yoğun olacağını söylemiştim. O yoğunlukta devam ediyoruz. Allah nasip ederse değerli dostlarım. Süha kardeşim burada tesisatın montajını yapıyor. Öyle gösterelim size. Şu arka tarafta da daha önce hizmet verdiğimiz oksijen sensörünün bozuk olduğunu tespit ettiğimiz bir aracımız vardı. O da gerekli tedbirlerini alıp oksijen sensörünü değiştirmek istediğini bize söyledi birkaç gün önce. Bugün de randevu verdiğimiz bu saatte şöyle yeni kirikomuzu da gösterelim. Yani bizim için tabii ki mutluluk demek bu değerli dostlarım. Aracımızın orijinal krikosu ile bu araçları kaldırıp böyle dakikalarca elimizle çevirip fazla efor sarf ederekten aracımızı kaldırıyorduk. Şöyle 2,5 tonluk bir kiriko aldım. Ekonomimiz ve bütçemiz doğrultusunda güzel oldu. İşimize de çok yaradı. Zaten bizim aracımız 1 ton. Öyle söyleyeyim, tüpün kazanıyla beraber. Bunu çok rahat bir şekilde kaldırıp daha az yorularaktan daha kısa sürede daha iş şekliyle bir işleyişe sahip olduk. Rabbime şükürler olsun bize onu almayı nasip ettiği için. Şimdi arka tarafta da aracımızın oksijen sensörü değişecek. Şimdi oksijen sensörüyle alakalı değerli dostlarım gerekli bağlantılarını falan yaptım. Şöyle göstereyim. Bu olması gereken oksijen sensörümüz. Böyle kabloları iki tane beyaz, bir tane siyah, bir tane de gri şekliyle geliyor. Bu universal bir oksijen sensörü olduğu için bunun soketlerini bizim doğru şekilde bağlamamız gerekiyor. Ne yazık ki bununla alakalı piyasada çok büyük bir cehalet durumu söz konusu. Yani egzoz işi yapan bir sürü kişi bile bu arabada oksijen sensörünün olduğunu bilmiyor. Bilse bile arabayı hakir gördüğü için kabul etmek istemiyor. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi biz onun boyunu boyutunu ayarladık. Makaronlarımızı kullandık. Şimdi nasıl bir iş yapıyoruz, nasıl bir işçilik yapıyoruz onu da anlatacağım size. Bu videoyla beraber arkasına resim de ekleyeceğim. Bu görmüş olduğunuz bir korumalık. Bunu işte APS 94 orijinal oksijen sensörünün üzerinde olan bir korumalık. Zamana yenik düşmüş. Bu şu görmüş olduğunuz kabloları şöyle bakın, aracımız fabrikada ilk satışa çıktığında standlarda ilk tescil tarihindeki arabanın üzerinde olan oksijen sensörünün kablo renkleri bunlar değerli dostlarım. Bu o kadar kaliteli bir kablo ki 25 sene 30 sene geçse de herhangi bir deformasyona uğramıyor. Üzerinden böyle tır geçmedikçe, ne bileyim böyle tırtıklı tekerli bir şey geçmedikçe buna bir şey olmuyor. Ne sıcak ne soğuk değerli dostlarım. Bunlar üzerinde olduğu zaman bunu kullanmaya gayret ediyoruz ki bir 25 sene daha dayansın diye. Orada az önce göstermiş olduğum parçanın sağlam kalan kısmını buraya birleştirdik. Bu zaten üzerinde orijinal korumalığı var. Ondan sonra bunu birleştirdikten sonra doğru şekilde LRF ve spin veyahut da surf casting tarzında avcılık yapanlar bilir. Kamış satın aldıklarında sahip oldukları karbon kamışların hangi teknolojiyle sarıldığının bilgisi falan geçer. Üzerinden elektrik bandı, daha sonra bu orijinal atikercilerin kullandığı, yani ben Atiker'e gelen bantlardan kullanıyorum. Bez bant, çapraz sargı şeklinde. Önce buradan aşağı doğru geldim. Ondan sonra buradan da yukarı doğru çapraz sargı şekliyle sardım. Kendi yalıtımının üstüne yalıtımını da koydum değerli dostlarım. Böyle güzel güzel anlatıyorum. Geçenlerde başımıza tatsız bir durum geldi. Yani hatalı bir üretim söz konusu olmuş oksijen sensöründe. Belki o parttan bir sürü part arızalı çıktı. İki tane sıfır oksijen sensörünün bağlantısını yapmamıza rağmen arabada çalışmadı. Sonra serinin hatalı olduğunu fark ettik. Hemen ivedilikle sağ olsun abilerimiz, dostlarımız hemen yenisini getirdiler. Yenisinde sıkıntı olmadığını tespit ettik. Araçlarımıza yürüttük değerli dostlarım. Bunu da yeni getirttirdik. Şöyle göstereyim. İnşallah sorunsuz bir şekilde takacağız. Çalışacak. Arabanın değerlerini kontrol edeceğiz vesaire. Ondan sonra araç sahibine teslim edeceğiz. Bu arabada böyle. Diğer arabada tesisat montajı yapılacak. Arabaya marş da yapabiliriz. Çalıştırabiliriz. Göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Yine işler yoğunlaştı. Bu ara acayip derecede şehir dışından sıra bekleyenler var. Ankara'dan bildiğim kadarıyla 2 kişi var. Malatya'dan gelecek bir dostumuz var. İstanbul tarafından bir dostumuz var yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra yine Gaziantep'ten var ama Kırıkhan'da ikamet ediyormuş herhalde ya da orada çalışıyormuş bilmiyorum. Antakya tarafından var. Bir şekilde işleri yetiştirmeye çalışacağız. Sıralayacağız. Ondan sonra yavaş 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 hava şartlarının bize müsaade ettiği şekilde yapmaya çalışacağız. Bir an önce benim buranın sıvasını yaptırıp dışarıya elektronik kapısını yaptırmam lazım. Bir an önce bunu yapmam lazım ki daha kötü şartlarda daha verimli çalışabilmek adına. İnanın çok zorlanıyoruz biz de. Yavaş yavaş malzeme alıyoruz vesaire. İyi olacak inşallah. Sizler de bizim için güzel dileklerde, güzel hayır dualarında bulunursanız çok mutlu oluruz. Şu an en çok buna ihtiyacımız var çünkü. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım. Değerli dostlarım, selamünaleyküm tekrardan. Araç sahibi aradı. Arabayı teslim edeceğiz. Diğer arabaları yolda kalmış. Şimdi Allah'a şükürler olsun. Oksijen sensörümüzü taktık. Çok şükür çalışıyor. Sizlere beraber marş yapacağım. Onu video altına alacağım. Düşen arızalara baktım. Resmini çektim. Lambda sensörü, EGR valfi. Değerli dostlarım, EGR valfimiz ne yazık ki misyonunu tamamlamış. Takip ediyorum. Yaklaşık 3-4 gündür takip ediyorum. Yine arızaya düştüyse bu, yani geçmiş olsun değerli dostlarım. Bu değişecek demektir. Çünkü daha önce bununla alakalı müdahalemiz olmuştu pistonla vesaire. Şimdi şöyle gelelim.
Bilgisayar burada. Şöyle bir marş yapalım. Sağ taraftan, yolcu tarafından şu şekilde. Kontağımızı açalım. Benzin de anlarsınız birazdan. Araba çalıştı. Şöyle gelelim. Şöyle şurayı bağlamaya çalışırken ben motorun sesini size dinleteyim. Buradan benzinde olduğunu görebilirsiniz.
Yanıyorum ansızın.
Aa, silmemişim arızayı. Sildim diye üzülüyordum. Silmemişim değerli dostlarım. EGR valfi yine düşmüş. Ben bu EGR valfinin arıza düşme şekillerini abi ve eşine anlatmıştım buradayken. Maalesef düşmüş. Şu an EGR valfi falan değiştirmeyeceğim. Araç sahibi işlerini görsün. Yolda kalanlarını bir kurtarsınlar. Ondan sonra ilerleyen zamanda nasıl isterlerse o şekilde durumu düzeltiriz Allah'ın izniyle. Şu an arıza kodu yok. Artık oksijen sensörüyle alakalı arıza ışığı yanmayacak bu arabada. Çalıştıysa o iş tamamdır değerli dostlarım. Şöyle gösterelim sizlere aracımızın değerlerini. Çevirdiği rolanti, milisaniyeler, basınç, sıcaklık. Oksijen sensörünün çalıştığını görebilirsiniz. Şöyle ayarların üzerinden geçtim değerli dostlarım. Görüyorsunuz değerli dostlarım. Hemen ön tarafa gelelim. Biraz da size motor sesi dinleteyim. Bu kadar izlemenin, dinlemenin yeterli olacağı kanaatindeyim. Bir araba benzinde böyle çalışıyorsa LPG'de de böyle çalışabilmesi için ışık var demektir. Elimize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun araç sahibine de. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.